Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yanımda Yiğit de var. Ben mahkumum. Yiğit polis.
Oraya kapatacağım bir de.
Çekilin.
Oraya kapatmam lazım. Sen oradan kaçarsın.
İyi base kapatırız. Şimdi benim yanımda birkaç eşya var. Yiğit'in yanından kaçmaya çalışacağım. Yani biraz zorlu olacak. Neyse Yiğit gitmişken şöyle toprağı alalım.
Ne güzel gece yaptım. Şimdi zombi öldürebilirim. Ha zombi. Zombiler gelin sizden çürük et.
Şimdi bize şöyle kaçalım mı? Kaçsak mı? Tamamdır. Kaçtık.
Öldüm.
<laughs> Allah'ım ya. Şimdi de crafting table'a gelelim.
Nerede doğmuşum ben?
Her zamanki yerinde. Hadi gel.
He her zamanki yerimde. Doğmuşum, evet. Doğru dedim. Çok doğru dedin ama gerçekten. Kara deliği buldum. Burayı da buldum.
Neyse biz de o zamana kadar crafting table'da bir şeyler karıştıralım. Geldin mi?
Vurduğum yeri geçtim. Bütün malzemelerimi zombiler almış. Bakalım şu mahkuma. Burası ne oldu?
Ben kapattım. Oğlum yanlış yeri kazmışsın. Kazdın.
Ama niye açtın ki? Kaçarım işte. Evet, video bitti. Yiğit kendi
Aa, babam bu kadar uzun sürdür demedi ki.
Neyse Yiğit bit.
Babam.
Şimdi Yiğit'ten kaçmayı başardım. Video bu kadar ve bitti.
Ya bu kadar uzun, kısa sürdür demedi ki babam.
Sus lan. Çakıl şu. Bundan sonra 1000 like gelirse bu videoya ve 1000 abone ve 1000 like gelirse bu sefer
Ha, çok uzun sürmedi ya.
Yiğit'i koyacağız. Neyse, hepinize görüşürüz. Hepinize bay bay. Ve görüşürüz. Yiğit'in de yanında.